Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. DLS 22'de gerçek taraftar sesi nasıl olmuş ona bakacağız şimdi. Böyle de güzel bir stadyum atmosferi var. Arkada görmüş olduğunuz gibi öyle güzel bir DLS 22'de yeni çıkan forma rengine göre stadın renkleri falan değişiyor ya. Öyle güzel bir atmosferin arkasında sizlere giriş yapmak istedim. Gerçek taraftar sesi DLS 22 nasıl olmuş? İki tane maç yaparak onu göreceğiz arkadaşlar. Statta taraftarların gerçek sesini duyacaksınız. Maç sırasında geçiyoruz. Kadıköy'den herkese mutlu akşamlar, mutlu pazarlar arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Fenerbahçe taraftarı takımını yalnız bırakmıyor. Tribünler tıklım tıklım dolu. Tribünlerin sesleri sizlere kadar geliyordur ve Ronaldo'nun vuruşuyla maça başladık. Çok önemli bir maç grup adına. Şimdi top Mbappe'de. Başarılar diliyoruz her iki takıma da ama kazanırsak tabii ki de güzel olur. Mbappe erken dakikalar sokulduk ceza sahasına. Ronaldo vurdu kafayı, korner. İlk tehlikeli atak Fenerbahçe'den geldi. Hazard'la kullanacak köşe vuruşunu. Pogba yükseldi, vurdurmadılar. Chiellini. Ondan Messi, Messi, Messi vurdu. Az farkla dışarıya çıktı. Lionel Messi. Henüz maçın erken dakikaları ama Fenerbahçe çok tehlikeli geldi. Alaba. Sol kanattan Alaba. Sadio Mane. Sadio Mane defans arkasına doğru bir pas düşüncesi. Bir anlaşmazlık, Neymar'da kaldı top. Şimdi hızlı çıkarsak bir gol bulabiliriz. Uzaklardan denedi. Ronaldo uzaklardan vurdu. Kaleci Buffon'da kaldı top. Seyirci tezahüratları çok güzel geliyor kulaklara. Takımını bu maçta yalnız bırakmayıp tribünleri tıklım tıklım dolduran Fenerbahçe taraftarının sesleri kulaklarda adeta yankılanıyor. Bu sefer ters bir vuruş ve korner kazandı Fenerbahçe. Chiellini ile sağ köşeden kullandı korneri. Pogba var orada, yükseldi, vurdu kafayı. 1-0. Paul Pogba takımını 1-0 öne geçiriyor. Dakika 21. Erken gelen gol. İlk yarıda Fenerbahçe kendi evinde 1-0 önde. Neymar. Maç tekrardan başladı. Sağ kanattan geliyor rakip. Geriye döndü. Neymar kapma çabası. Geriye Chiellini. Ronaldo'dan kayarak müdahale. Hazard'da kaldı. Alexandra var orada. Neymar. Uzaklardan Neymar. Üstten avuta çıkıyor. Kalede Courtois dikkatli ama rakibinde ilk tehlikeli hata bu oldu. Bu tehlikeli hata Allah'tan atlattık. Pogba. Pogba'ya gelmedi. Ronaldo'da kaldı. Güzel paslaşıyorlar. Orta yuvarlakta Chiellini. Messi'nin olduğu noktaya doğru bir anlaşmazlık. Neymar. Ronaldo.
Hazard. Sterling. Sterling'den kapma çabası. Kaptık topu ama yanlış bir tuş ve top taça çıkıyor. Alba. Sağ kanattan gelecek rakibimiz Neymar'la kayarak müdahale. Oyna dedi hakem, faul yok. Neymar sağ kanattan sokuluyor. Attı çalımını Neymar ceza sahasına doğru girme çabası. Kapıyoruz topu. Ronaldo. Top hala Ronaldo'da mı? Kaptırdık. Fenerbahçe kapandı bu dakikalarda kendi yarı sahasına. Ama bir kontra bulursak, bir kontra yakalarsak ikinci gol işten bile değil. Dakika 45. İlk yarının son dakikalarında Mbappe ile ikinci gol için geliyoruz. Mbappe yapacak ortayı yaptı. Neymar var. İndirdi. Ronaldo vurdu. 2-0 Cristiano Ronaldo. Durum 2-0'a getiren golü dakika 45'te attı Ronaldo. İlk yarı 2-0 öndeyiz. Güzel gol oldu. İlk yarıda 2-0 öne geçmemiz maçı kazanmamız adına güzel bir skor oldu ilk yarıda. Bakalım düdük ne zaman gelecek? İkinci yarıda neler olacak? Onları da birazdan göreceğiz. Maç tekrardan rakibimizin vuruşuyla başladı ve son düdük geldi. İlk yarıyı 2-0 önde kapatıyoruz kendi evimizde. Maçın ilk dakikalarında bulduğumuz golle öne geçmiştik hatırlarsanız ve ikinci golümüz Ronaldo'nun vuruşuyla geldi. İkinci yarıya başladık ve Chiellini ile tehlikeli geliyorlardı. Ama Hazard onu da geçti top. Çarptı. Sergio Ramos koşturuyor. Defans arkasına mükemmel pas. Messi offside. Hakem kaldırdı bayrağını geç de olsa. Chiellini offside'ı kullanacak. Dakika 51'lere geldi. Skor hala 2-0. Neymar'a bu arada mükemmel pas. Neymar çok şık önüne aldı topu. Yaptı ortasını Mbappe'ye doğru. Mbappe vurdu. Dakika 54. Birinci golünü atıyor. İlk golünü atıyor. 3-0 öndeyiz. Burada Neymar'ın mükemmel topu öne alışı vardı. Neymar mükemmel orta ve Mbappe aynı güzellikte kafa vuruşu. 3-0'dan 4-0 yapmak için bastıracağız arkadaşlar. Şimdi skorumuz 3-0. Hazard. Hazard'dan güzel pas Mane. Mane'yi kovalıyoruz. Neymar'la. Mane hala gidiyor. Attı ikinci çalımını Neymar. Takibi bırakmadı. Rahatsız etti orada bayağı rakibini ama Sergio Ramos var defansta. Messi'den Mbappe. Üçüncü golün ismi Mbappe. Sırma çabası Alba girdi devreye. Kaleci Buffon'a kadar geldi top. Chiellini. Ronaldo kale boş uzaklardan. Az farkla dışarıya güzel bir düşünceydi Ronaldo'dan ama maalesef kaleyi tutturamadık. Dördüncü gole yaklaşmıştık. Kaleci Buffon önde yakalamıştık ama olmadı. Neymar.
Ronaldo. Ronaldo çalım denemesi başarısız. Karşılıklı pas hataları bu dakikalarda. Buffon. Sol kanada açtı topu. Taş çizgisinde kontrol etti Mane. Defans arkasına Chiellini girdi kademeye. Ronaldo. Messi. Güzel paslaştık ama maalesef bir pas hatası geldi orada Messi'den. Şimdi Trent Alexander-Arnold topu kaptı. Kaleci Courtois'ya döndü. Mbappe. Mbappe çarptı rakibe Alexandro. Çok güzel pas Messi. Sağ kanada açtı topu Neymar, boş pozisyonda yine ilerliyor. Ronaldo'ya doğru. Geliyor mu gol? Ronaldo karşı karşıya. Dakika 84, 4-0. Dakika 84. Durum 4-0 oluyor. Güzel geldik. Güzel maçtı. Güzel ataktı. Ve rakip maalesef bu dakikalarda çekiliyor arkadaşlar. Bu maçımızı 4-0 skorla kazanıyoruz. Bu güzel Fenerbahçe taraftarı karşısında güzel galibiyet aldığımızı düşünüyorum. Dakika 84'te oyunu terk etti rakibimiz ama 4-0'lık skorla biz karşılaşmayı kazandık. Güzel maç oldu. Herkesi tebrik ediyoruz. Yani DLS 22'de gerçek taraftar sesiyle maçları oynasak nasıl olur? Aldığınız takımın seyircileri bir de böyle şey yapsa, tezahürat yapsa. Orijinal tezahüratlarla sizlere bunu aktarmaya çalıştım arkadaşlar. Umarım güzel olmuştur. Benim hoşuma gitti. Benim hoşuma gittiği için sizlere de paylaşmak istedim. Farklı takımlarla gelsin diyorsanız, farklı takımlarla hangi takımla gelsin diyorsanız bunu da yorumlarda yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Fenerbahçe forması. Sağda da Fenerbahçe formamız vardı ve orijinal Fenerbahçe tezahüratlarıyla bu maçımızı 3-1 seyircimizin önünde kazandık. Galatasaray'la, Beşiktaş'la, Trabzon'la veya herhangi bir X1 takımla veya Anadolu takımıyla veya bu yabancı takım da olabilir arkadaşlar. Bunları da yapabiliriz. Varsa böyle bir isteğiniz yorumlarda yazarsanız seviniriz arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu PK içerik burada, her biri özgün her biri bomba. Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu PK içerik burada, her biri özgün her biri bomba.